Merhaba sevgili yaylar, hoş geldiniz. İkinci Yeni Tarot'tasınız. Umarım iyisinizdir. Sağlığınız, keyfiniz yerindedir. Biraz arayı açtık, farkındayım. Hemen hızlıca geri dönelim. Kanala yeni gelenler varsa hoş geldiler. Enerji açılımı yapıyoruz. 3 kart yakın geçmiş, 3 kart şu anki durum, 3 kart sizin kendi enerjiniz. Ardından ek desteğiyle ayrıntısına bakacağız. Bu bir genel açılım. Bütün yaylar için bir anlam ifade etmeyebilir. O yüzden yükselen ay, Venüs burcunuza da bakabilirsiniz. Başka bir hatırlatma. Özel açılım yapıyorum. Eğer <laughs> Instagram'da ikinci yeni tarot adresine giderseniz oradan benimle iletişime geçebilirsiniz. Özel açılımlar için. Evet. Yaylar. Tılsım beşlisi, kapı kartı, hepsine çıkan kart bir ayrılık olabilir. Bir şeyler konusunda artık size hizmet etmeyen bir şeyleri geride bırakmak. Ama yaptığım açılımlardan yola çıkarak o kartın ben bir ayrılık, biriyle bir ilişkiyi bitirme, iş ilişkisi olabilir, romantik ilişki olabilir, arkadaşlık vesaire vesaire. İsteyerek ya da istemeyerek bir şeylerin sonuna gelindiğini anlatan kartlardan bir tanesi. Yakın geçmişiniz. Değnek sekizlisi, kılıç altılısı, kupa kralı, şu anki durum, tılsım üçlüsü, tılsım şövalyesi, kılıç ası. Sizin kendi enerjinizde değnek kralı, ay kartı ve değnek altılısı kartı. Ben güzel enerjiler sezinliyorum. Bakalım nereye çıkacak sonu ama bitişler ve başlangıçlar bu hafta, yani yaptığım açılımlarda genel olarak şey bu, enerji bu yönde. Hepimizin hayatında galiba keskin dönüşümler var. Zorlu bir süreçten geçtik astrolojik olarak da. Belki insanlar artık çok yoruldular ve şeyi bitiriyorlar. O zorluktan kolaylığa doğru geçiyorlar. Değnek sekizlisine bakalım şimdi. Özet geçmedim. Kafa gitti. <laughs> Bu dördüncü video olunca. Peki önce özet geçelim. Tamam. Şimdi yakın geçmişiniz bana diyor ki bir şeyleri hızlandırmak için bir şeylerden feragat etme. Belli ki bir romantizm var orada. Yani kupa kralı aşkını sunmak istiyor. Kupa kralı kendini ifade etmek istiyor. Ve gittiği yönde huzuru bulacak. Bunun farkında. İsteyerek, bile isteye gidiş var. Sanki hayallerinin ve romantizminin ve duygularının peşinden giden bir meskülen enerji orada bana çağırıyor. Yani bile isteye, gönüllü olarak bir gidiş var. Ne güzel. Şu anki durumda tılsım üçlüsü ve tılsım şövalyesi. İki tılsım kartı, ayakları yere sağlam basan, ne yaptığını bilen bir enerji var orada. Bu romantik ilişki belki iş yerinde başlamış bir şey olabilir, iş arkadaşlığı olabilir, iş dolayısıyla. Yani arkadaşlık da olabilir bu belki ama Bir hizmet alınan, hizmet verilen bir yer dolayısıyla bir ilişki olabilir. Aşkla bağlantı kurmak zorunda değiliz burada çünkü aşka dair pek bir şey yok. Bu belki de hayatınızın başka bir noktasında, başka bir bölümünde artık bir karar aldığınız ve ona dair bu kararları, işte aldığınız o kararı hayata geçireceğinizi anlatıyor. Göreceğiz, ek desteğiyle bağlantı kurmaya çalışacağız. Bu arada burada anlattıklarım siz ya da hayatınızdaki kişilerin enerjisi olabilir. O yüzden burayı size özel olarak ayırdım. Ve sizin enerjiniz kendi kartlarınızdan bir tanesi. Değnek kartları ateş burçlarını anlatır. Yüksek derecede çekim hissetme. Ne yaptığını, ne ettiğini bilen bir kral var orada. Ya ben istiyorum, tutkularımın peşinden gideceğim. Ama o tutkuların onu iyi bir yere götüreceğini bilse de, bu ona düşündükçe, hayal ettikçe iyi gelse de oraya nasıl gideceğini bilemiyor ya da onun önünde belki bir iki engel olabilir diyeyim. Sözü fazla uzatmayayım. Hadi bakalım. Değnek sekizisi. Tılsım sekizisi, tılsım dokuzusu ve kılıç ikilisi. Orası çok açık ve net bireysel özgürlüğü kazanmada verilen savaş. Bir ayrılık olabilir. Bir ilişkiyi bitirme olabilir. Artık sizi sömüren, size hizmet etmeyen bir ilişkinin sonlanması. Buna dair bir planlama süreci devam ediyor'a benziyor. Kılıç altılısı, kupa şövalyesi, değnek üçlüsü, kupa onlusu. Aktif planlayış var. Bir aşkın bitip başka bir aşkın başlaması olabilir bu. Hiç böyle de bir yorum yapmamıştım şu ana kadar. Ya da o en üst mertebede hayalini kurduğunuz mutlu yuvaya oturan bir adayın size doğru artık görünüyor olması. Kupa kralına bakalım. Değnek kraliçesi, büyücü ve kupa ikilisi fevkalade. Kupa kralının kesinlikle gözüne kestirdiği bir kraliçe var. Feminen enerji var. Ne kadar güzel bir manifesto ve kupa ikilisi. Ruh eşimi ben buldum diyen bir enerji var orada. Herkese nasip olmaz yaylar, ne kadar güzel. Tılsım üçlüsüne şimdi gelelim. Asılı adam, kupa kraliçesi ve kılıç şövalyesi. Bir süredir işlerin ilerlemediğini falan düşünüyorsanız hız kazanacağını söyleyebilirim. İş konusunda da bazı şeyler netlik kazanabilir. Aşk konusunda da. Çünkü orada tılsım üçlüsünü iş üzerinden okuyabiliriz ama kupa kraliçesi var. Kupa kralının eşi, diğer yarısı belli ki o iş ortamında vesaire. Arada çok böyle sıkı fıkı şeyler olabilir. İletişim, iletişime geçme, belki de flörtleşme. Orada flört anlatan bir kart yok ama içimden geldi söyleyeyim. <laughs> Tılsım şövalyesine bakalım mı? Hadi bakalım. Star kartı, dünya kartı ve kılıç üçlüsü kartı.
Hani ben bir aşkın bitirilmesi başka bir şeye başlamak dedim ya. Birlikteliğin bitirilip artık özgürlüğümü kazanacağım. Bence burası orayı anlatıyor. Özgürlüğü kazanıp başka bir ilişkiye başlanır mı başlanmaz mı bilmiyorum ama bir ayrılık var orada. Bir döngünün kapanması var. Acı veren bir sürecin de bitirilme ihtimali olabilir. Çünkü Star kartı ümitlerimizi anlatır. Kılıç üçlüsü acıdır, ayrılıktır. Ümidim artık bu acının dinmesi. Belki öncesinde yaşanan, önceden yaşanan bir ayrılık vardı. Hala acısı çekiliyorsa onun artık iyileşmesi. Kılıç asına bakalım. Kupa üçlüsü, tılsım beşlisi şuradaki kart ve tılsım kralı. Belki arkadaşlığın, belki de iş ortaklığının bitirilmesi. Her ikisi de olabilir. Burada bir istifa olabilir, işten ayrılma olabilir, işin geride bırakılması olabilir. Ama işte beraber arkadaşlığın da bitirilmesi söz konusu olabilir. İlla bu romantik bir ilişki değil. Arkadaşınızdır, yıllar boyu aynı iş yerinde çalışmışsınızdır. Belki de onun birdenbire işten ayrılması kararı olabilir. Bir şeyler açığa çıkıyor sizin açınızdan, netlik kazanıyor. Belki de bu dediğim gibi hayatınızdaki kişi sizin enerjiniz değil. Şimdi gelelim size. Değnek Kralı, Değnek Prensi, Güneş ve Değnek Şövalyesi. 3 tane değnek kartını aldınız. Meskülen enerji. Herhalde ilk defa böyle bir şey oluyor. <laughs> Tarota baktığımdan beri. Vallahi tutabilene aşk olsun. Çok fazla tutku var. Çok fazla cinsel çekim var orada. Kime bu bilmiyorum ama üzerine bir de güneş geldi. Bu sadece böyle cinsel bir temptation'sa eyvahlar olsun. Bunun altı herhalde doldurulmuştur. Çünkü şurada altı doldurulan bir kupa kartı var. Ama dikkat, yani yanmayın, yakmayın kendinizi. Çok güçlü bir istek var orada. Biraz yavaş. Yani o libidonun çok yüksek olması var orada. Onu biraz indirmek mi lazım bilemiyorum. Ay kartına gelelim. Değnek dörtlüsü, kılıç dokuz ve tılsım prens. İşte belirsizlik birleşmeye dair. Belki bu kişi, o çekim duyduğunuz kişiyle nasıl bir araya geleceğiz? Siz de farkındaysanız belki de çekimin çok güçlü olduğunu biraz böyle bunu indirmek istiyor olabilirsiniz. Tılsım prensi zira şeydir, bir toprak kartıdır ve daha böyle yavaş, daha deneyerek, anlaşarak, risk almadan gitmeyi tercih eder. Değnek altılısı, kılıç 8, aşıklar, kupa 9. Evet. Orada pure bir dedim ya, çok libido, libido, libido. Ama burada işte aşıklar ve kupa dokuzusu gelerek şey var yani iyi geliyorsun bana, beni mutlu ediyorsun. Kupa dokuzusu tarotun en güzel kartı belki, bilmiyorum, en güzel kartlarından bir tanesi.
Çünkü hayalini kurduğumuz şey, yani senin gibi birini ben bulabileceğimi düşünmüyordum dediğimiz yerde o kart gelirse evet o sensin. Bütün box'lar tik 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 gibi düşünülebilir. Yani aradığım bütün özellikler var. Aşıkları zaten konuşmaya gerek yok. Kılıç sekizisinin orada gelmiş olması belki de işte o öğrenilmişlik, bulamayacağım böyle birini. Hayır, buldun işte, karşına çıktı. Belki de şükrediyorsunuz biraz yani iyi ki de çıktın karşıma. Peki şimdi gelelim Tılsım Beşlisi'ne ve bitirelim. Hepsinin özeti olsun. İki kere çıkmıştı o kart. Kılıç altılısı şuradaki kart. İmparatoriçe ve İmparator. Bu da düştü. Alalım bunu da. Bir yol yordam arayış. Belli ki iyileşme yönüne gitme. Ve iyileştiren kişi de imparatoriçe. Onu söyleyeyim, bir terazi, bir boğa etkisi olabilir. Olmak zorunda değil, aklınıza bulunsun. İmparatorun da imparatoriçenin üzerine gelmiş olması fevkalade. Yani o bir şeyleri geride bırakan, huzurlu sulara doğru giden kişi imparatoriçe ile iyilik, bolluk bulacak. Ve şimdiden şeyi düşünüyor zaten. Ya sen benim diğer yarımsın. Ben imparatorsam sen imparatoriçesin. Sana doğru geliyorum. Ne güzel, ne güzel, ne güzel. Beni haberdar edin gelişmelerden. Benden bu kadar. Umarım anlattıklarım sizin için bir şey ifade etmiştir. Eğer öyleyse beğenmeyi, paylaşmayı, abone olmayı, yorum bırakmayı unutmayın. Sevgiler, bay bay.